İstanbul Sivas Platformu, İstanbul Sivas Konfederasyonu ve Sivas Platformu öncülüğünde İstanbul'da faaliyet gösteren Sivaslı Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri bir araya geldi. Toplantıda tüm Sivaslılara Sivasspor için destek çağrısı yapıldı. İstanbul Sivas Platformu, İstanbul Sivas Konfederasyonu ve Sivas Platformu öncülüğünde İstanbul'da faaliyet gösteren Sivaslı Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri bir araya geldi.
Ahmet'in özel.
26 Mayıs Perşembe günü oynanacak olan Sivasspor Kayserispor maçı öncesi istişare toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, Sivas Platformu ve İstanbul Sivas Konfederasyonu Başkanı İsmail Erdem, Sivas Konfederasyonu Başkanı Metin Yarım, Sivas Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Duman, AK Parti eski Milletvekili Ali Turan, 15 Temmuz Gaziler Platformu Başkanı Erol Bulut, Sivaslı İş İnsanları Derneği Kadın Kolları Başkanı Aysel Doğan ve Sivaslı Federasyon, dernek ve vakıfların temsilcileri katılım sağladı. Sivasspor'un 26 Mayıs'ta oynayacağı Türkiye Kupası final maçı öncesi destek amacıyla düzenlenen toplantıda birlik ve beraberlik mesajı verildi. Şampiyonluk yolunda Sivasspor'u yalnız bırakmamak için İstanbul'daki tüm yiğidolar maça davet edildi.
26'sı Perşembe günü Türkiye Ziraat Kupası final maçı Olimpiyat Stadı'nda Kayserispor, Sivasspor. Sivas'ta Kayseri kardeş şehir, komşu şehir. Tabii her iki takım da finale gelene kadar zor süreçler yaşadı. Hep takımlar eleyerek, hak ederek geldiler. İnşallah Olimpiyat Stadı'nda da güzel bir centilmence maç olur. Sivasspor açısından da, Sivasspor'un tarihi açısından da oldukça önemli bir gün. Ben öncelikli olarak bu davete icabet eden siz değerli komşularımızı, hemşehrilerimizi tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sivasspor hayatında ilk defa bir final maçı oynayacak. İnanıyorum ki bütün Sivaslar bir olacak, beraber olacak, diri olacak ve kupayı da havaya kaldıracağız diye düşünüyorum. Sivasspor'umuzun kupayı kaldırmasına yardımcı olacağız.
Bu arada ben televizyonlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sivaslıların olduğu her yerde varlar. Düğünde varlar, dernekte varlar, cenazede varlar, toplantılarda varlar. Şimdi Sivasspor'un inşallah kutlamasından olacaklar.
Evet, bugün günlerden Sivasspor.
Sabah Mecnun Başkanımızla birlikte Sivasspor'u ziyaret ettik. Rıza Hocamızın, Mecnun Başkanımızın sizlere selamları var. Mecnun Başkanımız cumartesi günkü maç nedeniyle Sivas'ta. İnşallah cumartesi günü de Kayseri ile oynayacağız. Perşembe günü de burada final oynayacağız. Başkan oldukları günden bugüne kadar şehre hiçbir zaman yük olmadan, şehrin yükünü alarak iyi bir yönetim anlayışıyla birlikte kulübü kurumsallaştıran ve bugüne getiren Mecnun Başkanımızın şahsında kendisi başta olmak üzere görev yapan tüm yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.